Barla Lahikası sayfa iki yüz yirmi sekiz, mektup yüz doksan bir. Çok önemli bir mektup. Said'in bir fıkrasıdır. Üstadın mektubu. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz, sıddık, fedakar, vefadar kardeşim Kürt Bekir Bey. Kürt Bekir Bey'e yazılmış bir mektup. Ma teessüf bil mecburiye, nahoş ve malayani sayılacak bir bahis söyleyeceğim. Fakat bu bahsim hakiki hamiyetperver Türkçülere karşı değil, belki frenklik hesabına sahtekar bir surette Türkçülüğü kendine perde eden mütecavizlere karşı söylüyorum. Şöyle ki, yani alemi İslam içerisinde atılmış en büyük fitne menfi milliyetçilik fitnesidir. Milliyetçilik deme bak, menfi milliyetçilik fitnesidir. Kürdü Türk'e, Türk'ü Kürt'e düşman ettiler. Arap'ı Türk'e düşman ettiler. Türk'ü Arap'a düşman ettiler. Yani alem İslam içerisindeki en büyük fitnelerden bir tanesi budur. Ve Üstad bu noktada çoğu risalede menfi milliyetçiliğin zararlarını Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde men edilen o menfi milliyetçiliğin zararlarını ifade etmiş. Bu mektupta yine Kürt Bekir Bey abiye bir mektup yazıyor. Çünkü o zamanlar yine bin dokuz yüz yirmili yıllarda Üstad hakkında münafıkane bazı kelamlar söyleniyor. O mektuba, o söylentilere bir cevap hükmünde yazmış bu mektubu. Ve diyor ki, peki bu söylentileri söyleyen kimler? O bak onu da söylüyor. Yani burada cevap vermiş olduğu makam kim? Hamiyetperver Türkçülere değil. Yani Türk milletini seven fakat bunu üstün ırk olarak görmeyip de milletini seven, masumane seven insanlar var. Bu menfi millet değildir. Vatan sevgisi değil mi? İmandandır. Milletini sevebilirsin. Bunda sıkıntı yok ama milletini sair milletlerden üstün görerekten sair milletleri aşağılık görmek, aşağılamak o menfi milliyetçiliğe girer. Allah muhafaza. O yüzden Üstad ikiye ayırıyor. Menfi milliyetçilik ve normal milliyetçiliği. Ve buradaki aslında cevap vermiş olduğu şey, yani buradaki ifade edilecek olan makam, söz, söylenen sözlerin muhatabı kimdir? Frenklik hesabına sahtekar bir surette Türkçülüğü kendine perde eden mülhitlere cevap veriyor. Bu yüzden konuştuğu makama iyi dikkat etmek lazım. Mülhit münafıkların en son ve alçakça, vicdansızca aleyhimizde istimal ettikleri bir silahı şudur ki, diyorlar Said Kürttür, bir Kürdün arkasında bu kadar koşmak hamiyeti milliyeye yakışmaz. Evet, Said Kürttür ve bir Kürdün arkasında koşmak işte böyle Türklere yakışmaz. Hamiyetperver Türklere yakışmaz diye kim kullanıyor bunu? Bak tekrar söyleyelim. Frenklik hesabına sahtekar bir surette Türkçülüğün perde yapan mülhitler.
Bunu kullanmışlar. Bakın Cumhuriyet döneminde üstadın alemi İslam tarafından müminlerce sevilmemesi için kullanılan en önemli iki unsurdan bir tanesi Bediüzzaman Hazretleri'nin Kürtçülüğüdür. Kürt olması ve onun Kürt olması nazara verilerekten işte o fitne esnasında işte e, Kürt-Türk savaşı ve işte e, fitnesi uyandırıldıktan sonra Türkleri Bediüzzaman Hazretleri'ne uzak tutmak için kullanıldı ve kullanılıyor. Halen de kullanılıyor. Bir kere bileceğiz ki bakın Üstad bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Bitlis'in Hizan ilçesinde doğmuştur. Ve Risale-i Nur'un çeşitli yerlerinde Kürdistan, Kürdistan diye kelamlar geçer. Şimdi bu zamanda Kürdistan gibi kelamları duyunca insanlar hemen otomatikman aa işte bu da terörist. Çünkü şu anda Kürdistan mefhumunu, e, iddiasını kim kullanıyor? İşte malum teröristler kullanıyor. Onun işte e, meclisteki uşakları kullanıyor değil mi? Bilinmiyor. Kullanılan kelamın içeriğinin bilinmesi lazım. Bakın Osmanlı'da bin beş yüz yirmi yedi Sultan Süleyman'ın, Kanuni Sultan Süleyman'ın yazmış olduğu fermanlarda geçiyor bu. İsteyen varsa Topkapı'da gider arşivlerde bunu inceler. Osmanlı'da eyalet sistemi gibi bir sistem vardır ve Osmanlı'nın bir bölgesi Kürdistan diye geçer. Peki bunlar nerelerdir? Mesela Cizre, Bitlis, Hısınkeyf yani Hasankeyf diye bilinen şu anda, Siverek, Çemişgezek, İmadiye ve böyle sair yerler Kürt aşiretleri tarafından yönetildiği için Kürdistan olarak kabul edilir. Bu resmi padişah fermanında vardır. Kürdistan bölgesi geçer buralara. Üstad da orada doğduğu için tamamı kendine Kürt ifadesini kullanıyor. Fakat Bediüzzaman'ın Kürtlükle uzaktan yakından alakası yoktur. Şimdi bunu karşı cephe alan bir Frank meşrep sahtekar Türkçüler var. Üstad'a düşman nazarıyla bakıyor. Bir de Üstad'ın Kürt olduğunu, mutlak Kürt olduğunu kabul ederekten Kürtçülük milli menfaatçiliği yapan var. Böyle bir güruh çıktı Risale-i Nur cemaati içerisinde. Böyle bir sen söyle işte Bediüzzaman Kürttür, tamam mı? Kürttür diyerekten Kürtçülük menfi milliyetçiliği yapıyor. Hiçbir fark yoktur. Menfi milliyetçiliğin Türkçülüğü de Kürtçülüğü de aynıdır. Kim ki Kürt'ü üstün tutuyorsa haindir. Kim ki Türk'ü üstün tutuyorsa, yani bunu menfi milliyetçilik damarında yapıyorsa aynı şey. Hiçbir fark yoktur. İkisi de Kur'anca ve hadisçe nedir? E, reddedilmiştir. Menfi milliyetçiliğin ırkı olmaz. Fakat üstadın Kürdistan bölgesi, Osmanlı'da o zamanki Kürdistan bölgesinde doğmasından dolayı kendine Kürt demesi onun Kürt olduğunu göstermez. Bunun en büyük ispatını nerede yapmış? Bakın Profesör Doktor Ahmet Akgündüz ağabeyin arşivlerden, arşivlerden çıkartmış olduğu Bediüzzaman'ın soy ağacı vardır.
Bakın Bediüzzaman'ın soy ağacı vardır. Bediüzzaman Hazretleri babası Hazreti Hasan soyuna dayanır, şeriftir. Anne tarafından Hazreti Hüseyin tarafına dayanır, seyittir. Hazreti Hasan'dan gelenlere şerif, Hüseyin e, radıyallahu anh cenahından gelen, o koldan gelenlere de ne denir? Seyit denir. Üstad Hazretleri'nin soy ağacı burada bakın net olaraktan tek tek belgelerle, yani Osmanlı'daki belgelerle çizilmiş, ifade edilmiş. Tamam mı? Bu çok rahat bulunabilir. Bunu Ahmet Akgündüz ağabey neşretti. Belgelerle kimin, neyin, nerede olduğu, nereden geldiği, kimden geldiği tek tek yazılmış. Bediüzzaman'ın Kürtçülükle uzaktan yakından alakası yok. Ya bu Kürtlerin ondan sonra e, haşa kötü olduğu anlamına gelmez. Hiç öyle bir derdimiz yok zaten. Ya bir insanın soyu önemli değildir. Bir insanın takvası önemlidir. Bir insanın imanı önemlidir ki Üstad şimdi bunu nazara verecek. Ama ve lakin soyu bu kadar açık olan, bak soyu bu kadar açık olan, silsile şeklinde ta ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar dayanan soy ağacının netliği bu kadar açık olan Bediüzzaman'ı Kürt olarak tanımlayan, hatta yetmezmiş gibi onu haşa ve haşa hain olarak tanımlayan kişinin ve kişilerin soyu belli değildir. Dedesi belli değildir. Bak çok net söylüyorum. Dedesi belli değildir. Bırak bu kadar geniş bir sülale silsilesini. Dedesi belli değildir. Nereden geldiği belli değildir. Hep söylüyoruz. Türkçülük yapan adamın kendisi Türk değil. Türkçülük yapan adamın kendisi Türk değil ya. Ha, baba bu kadar net. Ki Osmanlı'nın bütün ondan sonra e, belgeleri, bütün Osmanlı'nın belgeleri Bulgaristan'da kağıt olarak satıldı, çöplük yapıldı. Üstad bunu çok yerde söylüyor. Bu zamanda kimin nereden ne geldi belli değil zaten. Mesela sen nesin? Kürtsün değil mi? Senin belki soyuna baksan dedelerin nereden gelmişti? O belgelerin hepsi bitti gitti. Bulgaristan'a kağıt, hurda kağıt olarak satıldı. Anladın mı? Mesela Üstad çok yerde diyor, ben diyor e, Ispartalıyım. Ne Ispartalı? Bir cihette Isparta'nın simgesi nedir? Güldür. Gül kimi simgeler? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı simgeler. Ve Osmanlı'da seyit ve şerif olanların toplandığı yer Isparta'dır. Yani birazcık muvazeneli davranmak lazım. Yani işte Said Kürttür vesaire gibi ifadelerle menfi milliyetçilik damarından, tamam mı, hamiyetperver, dindar Türkleri Üstad'dan Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nden uzaklaştırdılar. Ve bu kasti yapıldı. Cumhuriyet tarafından sevilmemesi istenen kişidir Bediüzzaman Said Nursi. Çünkü o zamanın sistemini yıkacak olan, fikri tahribatını tamir edecek olan Risale-i Nur hakikatlerinden uzaklaştırmanın yolu Bediüzzaman'ı çürütmekle olacak.
Ve kısmen bunu başardılar. Kısmen. Maalesef. Üstad da bunu söylüyor ve diyorlar ki böyle Said Kürttür, bir Kürdün arkasında bu kadar koşmak hamiyet-i milliye yakışmaz. Şimdi buna cevap verecek. Ben de bu münafıkların vicdansızca desiselerine karşı değil, belki safdillerin temiz kalpleri bunların sözleriyle bulanmamak için diyorum ki, evet ben başka memlekete dünyaya gelmişim, fakat Cenab-ı Hak beni bu memleketin evladına hizmetkar etmiş ki dokuz sene mütemadiyen bu memleketteki milletin ondan dokuz kısmının saadetine kendi dilleriyle hizmet ettiğimi bu havalideki insanlara malumdur. Kardeşim bir insanın ülkesinin, milletini sevdiği nereden anlaşılır? Yapmış olduğu parmak hareketleriyle, işte sloganlarla değil, işine bakacaksın. Üstad Hazretleri bu ülke evladına hizmet etmiş. Hem de öyle bir hizmet ki imanlarını kurtarmak için uğraşmış. Yani sen bir insanın neredense, milletin nereden sevdiği nereden belli olacak? Yaptığı işten belli olur. Aynesi iştir, kişinin lafzına bakılmaz. Lafzına bakarsan adam çok seviyor ama icraata gelince hiçbir şey yok. İcraatını anlatıyor bak şimdi. Ben bu dokuz senede mütemadiyen bu memleketin insanlarına, evladına iman ve İslam hizmeti yaptım ve yapıyorum diyor. Ve devam ediyor. Hem ben bu memlekette Hulusi, Sabri, Hafız Ali, Hüsrev, Refet, Asım, Mustafa Çavuş, Süleyman, Lütfü, Rüştü, Mustafa, Zekai, Abdullah gibi yirmi otuz Müslüman Türk gençlerini adeta yirmi otuz bin millettaşlarıma tercih ettiğimi ve onları o otuz bin adam yerine kabul ettiğimi dokuz senedeki Türkçe asar ile, hizmet ile göstermişim. Üstadın en yakın talebeleri bunlar. Hulusi, Sabri, Ali hepsi Türk bunların. Madem menfi milliyetçilik davası yapan Kürt Said bu Türklerin yanında bulundurur muydu? Ve bunlar vesilesiyle değil mi, Türk milletine hizmet etmiş. Şimdi sen bu adamdan nasıl bir menfi milliyetçilik beklersin? Nasıl bir menfi milliyetçilik iddiasında bulunursun? Nasıl böyle bir iftira atabilirsin ya? Evet, ben bin gafil ve ami Kürdü bir Türk olan Hulusi'ye karşı tutmadım mı? Bak, bin gafil ve ami, yani okuma yazması olmayan cahil bir Kürdü bir Türk olan Hulusi'ye karşı tutmadığımı ve bin cahil Kürdü birer Türk olan Asım ve Refet'e mukabil göremediğimi ve bir genç olan Hüsrev'i bin ami Kürt'le değişmediğimi ehli dikkat ve benim ahvalime muttali olanlar tasdik ettikleri halde frenklik namına ve ilhat hesabına Türkçülük perdesi altında sahtekar bir milliyetperverlik suretinde hotfuruşluk cihetinde bana tecavüz edenler ve Türk milletini ve milliyetini zehirleyen mülhitler bilsinler ki ben milleti İslamiye'nin en mühim ve en mücahit ve muazzam bir ordusu olan Türk milletine binler Türk kadar hizmet ettiğimi binler Türk şahittirler.
Tamam mı? Bize çok güzel bir ölçü veriyor. Biz kişilerin ırkıyla, milletiyle, vatanıyla, memleketiyle ne bağlı bir ilişki kuramayız. Bizim için ölçü İslamiyet ve imandır. Bir kişi İslamiyet ve imanının mukabilinde tavır ve davranışlar içerisindeyse, alem-i İslam'a hizmet davası içerisindeyse dili, ırkı bizi hiç bağlamaz. Esas dindir. Din bir çimentodur. Çimento bütün her şeyi birbirine bağlar. Demir, kum, değil mi? Tuğla, bunlar hepsi farklılar, farklı şeylerdir. Fakat bunları birbirine bağlayan nedir? Çimentodur. Dini aradan çektin mi toplumu bir arada tutamaz. Ama din varsa o zaman toplum bir araya gelir. İşte bizim ölçü alacağımız şey budur. Ben Umut'u neden seviyorum? Kürt olduğu için. Ben de Kürt, Umut da Kürt, hemşerim. Hiç alakası yok kardeşim. Ben Umut'u seviyorsam Umut'un hamiyetperverliği yüzünden seviyorum. Umut'un hizmet sevdasından dolayı seviyorum. Hizmeti olan e, alakasından dolayı seviyorum. Benim için Umut bin göçmene bedeldir. Değil mi? Aynı şekilde Umut beni neden sevecek? İşte ben Kürt olduğumdan dolayı veya da göçmen olduğumdan dolayı değil. Benim İslamiyet'e ve imana olan merbudiyetim ve hizmetim noktasında sevecek. Eğer bu ölçüyü kaldırdım mı ortaya işte saçma sapan şeyler girmeye başlıyor. Ve Üstad ne diyor? Bak diyor ki ben şimdi bak Türklerin hususiyeti. Allah Türklere alem-i İslam içerisinde nasıl bir vasıf vermiş? Bak ne diyor? Milleti İslam'ın en mühim ve mücahit ve muazzam ordusudur Türkler. Elhamdülillah biz bunda övünürüz. Değil mi? Biz bunda övünürüz. Bir Türk olarak ben bunda övünürüm. Elhamdülillah Allah bize böyle bir rol biçmiş. Ve böyle bir rol içerisinde Kürtleri, Arapları değil mi? Bize ne yapmış? Yoldaş eylemiş. Elhamdülillah. Çok şükür. Ama ben bunu kendim elde etmedim ki. Kendim elde etmediğim, irademle kazanmadığım bir milliyeti ben nasıl ondan sonra övünç vesilesi yapabilirim yani? Nasıl üstünlük vesilesi yapabilirim? Ne mutlu Türk'üm diyene. Niye ne mutlu kardeşim? Sen çalıştın mı Türk olmak için? Sen Kürt olmak için ekstra bir gayret sarf ettin mi? Yok. Ben Türk olmak için bir şey sarf ettim mi? Yok. Ne mutlu Türk'üm diyene. Niye ne mutlu? Ne mutlu Kürt'üm diyene. Hayır kardeşim. Ne ne mutlu Türk'üm diyene, ne ne mutlu Kürdüm diyene. Ne mutlu Müslümanım diyene, ne mutlu insanım diyene yani. Ölçü budur. Ölçü kaçırmayacaksın. Böyle menfi milliyetçiliği ondan sonra insanlara empoze ettiler. Dinde yeri olmayan, hadiste yeri olmayan menfi milliyetçilikle bizi ne yaptılar? Birbirimizden ayırdılar. Ve Üstad bundan çok dertli, çok yanmış ve ben diyor ki bu alem-i İslam içerisinde böyle mühim ve mücahit ve muazzam bir millet olan Türk milletine yapmış olduğum hizmet ortadadır. Elhamdülillah. Al bu kitapları okuyun. Bu kitaplar vesilesiyle imanını kurtaran insanların hayatlarına bakın. Üstadın bu millete yapmış olduğu hizmetin büyüklüğünü o zaman anlarsınız.
Ama Türkçülük perdesi altında sen söyle Frenk meşrep insanların Türkçülük perdesini kullanaraktan bu ülkeye, bu millete yapmış olduğu tahribatın tamamı büyüklüğünü görmek isterseniz işte bugün sefahathanelerde, meyhanelerde değil mi, hayatını çürüten ve ondan sonra gayri insani ve İslami yaşantıyla ebedi hayatlarını bitiren insanlara bakın. O çok sevdiğiniz, övündüğünüz insanların yapmış olduğu tahribatları görün. Sevginizi ona göre ayarlayın kardeşim. Allah muhafaza. Çok önemli bir ölçü bu. Mektup çok önemli yani. İşte bana Kürt diyen ve ittiham eden zahir hamiyetperverlik gösteren sahtekarlar bu millete ne gibi hizmet ettiklerini göstersinler. Bu firavuncukların enaniyetini kabartan mahviyetkerane söz söylemek caiz olmadığından bil mecburiye o mütekebbirlere karşı izzeti ilmiyi muhafaza etmek için söylenmeyecek ve isarı münasip olmayan uhrevi hizmetlerimi Cenab-ı Hakk'ın affına güvenerek ishar ettim diyor. Şimdi kelamı kullanan kişiye göre kelam kullanılır. Mahviyet ve tevazu üstadın hayatında olmazsa olmaz. Değil mi? Bu eserleri okuyan kişiler dikkatli şekilde görecekleri en büyük hakikat nedir? Üstadın kendi nefsiyle hiçbir zaman barışık olmadığını, kendi nefsini hiçbir zaman savunmadığını, değil mi? Gö- görürsün. Ama ve lakin burada bakıyorsun ki üstad uhrevi hizmetleri nazara veriyor. Neden? Çünkü karşıda Firavun var kardeşim. Firavun'a karşı zillet gösterilmez. Firavunluk yapana karşı mahviyet gösterilmez. Orada makam hizmet makamıdır. Orada o hizmet makamına münasip tavır ve davranış göstermek, izzet göstermek ibadettir ve bize çok önemli bir ölçü veriyor. Eğer mesele benim şahsıma bakan bir mesele ise ben orada mahviyet gösterebilirim, göstermem lazım. Kusurumu kabullenmem lazım, kendimi kusurlu görmem lazım, başımı eğmem lazım. Ama mesele hizmete bakıyorsa, mesele Risale-i Nur'un şahs-ı manevisine bakıyorsa, İslamiyet'e bakıyorsa orada artık sen senlikten çıkarsın. Şahs-ı manevi adına izzetini muhafaza etmek zorundasın. Üstad da burada bu dersi veriyor bize bu mektubunda.